Aylardır müzik gündemini meşgul eden bir soru nihayet yanıt buldu. TRT Eurovision şarkı için kararını verdi. Bakü'deki yarışmada Türkiye'yi genç müzisyen Can Bonomo temsil edecek. Gelin önce o sürpriz isme Can Bonomo'ya yakından bir bakalım. Sonra da işin üstadlarına Bonomo'yu ve Eurovision'u soracağız.
Oralı olma meczup, seni de yakarlar.
Türkiye'yi Eurovision'da temsil edecek isim belli oldu. Can Bonomo.
Gitme meczup, bu kadar mı kolay?
Haftalardır süren Atiye mi, Murat Boz mu, Hande Yener mi gidecek tartışmalarına TRT son noktayı koydu. Birçoklarının ilk kez duyduğu Can Bonomo ismi herkes için sürpriz oldu.
Bana bir saz verin, çalarım atarım tutarım keyfimden, bana bir yaz verin.
Peki Can Bonomo kim? Genç müzisyen ilk albümünü geçen Ocak ayında çıkardı. Meczup adını taşıyan albümü kısa sürede gençler arasında popüler oldu. Bilgi Üniversitesi'nde radyo televizyon bölümünde okuyan Bonomo bir dönem radyoculuk ve televizyon programları da yaptı.
Deliye dönmüş ondan. Dönme ey meczup uyan.
Bakü'de düzenlenecek Eurovision yarışmasında Türkiye'yi temsil edecek Can Bonomo, geçen yıl Altın Kelebek ödüllerinde en iyi çıkış yapan solist ödülünü almıştı.
Heyecan verici. Bayağı da bir heyecanlıyım.
Can Bonomo'yla da tanışmış olduk bu <laughs> vesileyle.
Hayatım boyunca en çok yapmak istediğim şey böyle bir konuşmada gözlük takmaktı. Kağıt okurken gözlerim bozuk değil. Bu ödülü de anneme ithaf etmek istiyorum ve bütün kanser hastalarına. Hepsine acil şifalar diliyorum. Çok çok sağ olun, çok teşekkürler.
İki önemli konuğumuz var. Eurovision'un kitabını yazan bir müzik adamı Michael Kuyucu stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Türkiye'de Eurovision denince akla gelen ilk isim. Eurovision yayınlarının vazgeçilmesi Büyük Usta Bülend Özveren ise şu anda telefon attığımızda canlı yayın konuğumuz. Sayın Özveren hoş geldiniz.
Hepinize iyi akşamlar. Michel sana da iyi akşamlar. Michael daha doğrusu, kusura bakma.
Teşekkürler. İzin verirseniz Bülent Bey'le başlayalım. Sayın Hocam, şimdi siz Eurovision denince akla gelen ilk isimsiniz. Can Bonomo ismini tanıyor muydunuz? Performansını izlediniz mi? Nasıl karşıladınız bu ismi?
Tabii ki ismini duymuştum. O biraz evvel çaldığınız müziği de dinlemiştim. Ama yine de bana da sürpriz oldu.
Hı hı. Peki şimdi siz Eurovision'un DNA'sını iyi bilen isimlerden birisiniz. Yani
Ama araya gireceğim. Michael daha iyi biliyor galiba benden. Kitabını o yazdı çünkü bu işi.
<laughs> ona da döneceğiz. Önünde kitabı da var. Kitabı da getirdi Michael. Şimdi Can Bonomo mutlaka izliyordur. Ya da izlemese bile birileri söyleyecektir. Sizden
Ama bu saatte ben bağlanacağımı söylemiştim onlara.
gelecek önerilere açıktır mutlaka. Neler yapmasını tavsiye edersiniz? Eurovision'da başarılı olmanın sizce şifresi nedir?
Şimdi birazdan sanıyorum anahtarları Michael da verecek. Çünkü o da Eurovision'u çok iyi takip eden bir arkadaşım. Kitabını yazmak zaten yeterli bir sebep bunun için. Bir kez daha kutluyorum ben Michael'ı böyle güzel bir iş yaptığı için. Valla matematiği belli bunun. Bu lafı da ben kullanmadım ilk defa. Sinan Akçıl kullandı. Şeydeyken Moskova'da bana dedi ki hadiseyle beraber, Bülent abi dedi benim endişem yok çünkü ben dedi matematiğini biliyorum bu olayın. Uygun bir şarkı yaptım. Bu laf çok doğru. Eurovision Türkiye'ye dönük yapılmıyor parça. Şimdi bakın mesela bu çocuk kendi eserlerini yapmış. Yani dinliyoruz CD'sini, çaldınız biraz evvelde. Beğenirsin ya da beğenmezsin, alırsın ya da almazsın. Bu ayrı bir keyfiyet. Eurovision'a gidiyorsan eğer çok büyük bir coğrafyaya hitap etmek durumundasınız. İzlanda'dan Rusya'ya, Portekiz'den İsrail'e, Malta'dan Finlandiya'ya kadar. Değişik kültürler, değişik dinler, anlayışlar. Bütün bu insanlara da kendini tanıtacağın sadece bir 3 dakikan var. Öyle güzel bir şey yapacaksın ki mantıklı, matematiği doğru. Bahsettiğim bu coğrafyadaki insanlar, aa bu fena değil diyecekler. İşte biz buna matematik dersek eğer, anladığım kadarıyla, çünkü biraz sohbet etme şansım oldu, Can Bonomo bunu anlamış vaziyette. Dolayısıyla pek fazla endişem kalmadı benim.
Çok güzel. Peki şimdi tabii sosyal medya çok yakından takip ediyor. O en yakın, en çabuk tepki de biz o sosyal medyadan biraz görebiliyoruz. Sabahtan beri baktığımda bir kısım çok tepkili. Tanımadıklarını söylüyorlar Can Bonomo'yu. Ve de işte ilk albümünü çıkarmış bir ismin Eurovision'a gitmesine kadar doğru deniyor.
Bu doğru. Pek fazla tanınmıyor.
Siz katılıyor musunuz? Yani ille çok çok kariyerli bir şarkıcı, sanatçı mı olmak gerekir Eurovision'da yarışmak için?
Şimdi bu soruların cevabını ben araya... Katiyen şart değil. Yapabilecek mi, yapamayacak mı? Bence sanatçıdan ziyade onun yarışacağı şarkının kendisi daha önemli. Burada Can Bonomo değil de erkeklerde en önemli kişi şu anda X'se ya da Y'se onlar görev alsaydı, aa bunlar çok iyi isimler, hadi gel bunu tam isimlendirelim. Tarkan diyor herkes Türkiye'de niye katılmıyor diye. Niye biliyoruz? Tarkan teşekkür etti TRT'ye birkaç defa. Ben katılmak istemiyorum dedi. Şimdi Tarkan eğer kabul etseydi, aa bu sene Eurovision'da birinci olacağız diyebilir miydik? Hayır. Bakacaktık önce Tarkan nasıl bir eser yaptı diye. Bence bu şansı Can Bonomo'ya vermemiz gerekiyor. Bakalım Can Bonomo nasıl bir şarkı hazırlayacak? Çünkü besteci o, sözleri yazan o. Dolayısıyla sorumlu o. Ama beklememiz gerekiyor.
Umarız başarılı olacaktır. Destek de olmak gerektiğini düşünüyorum. Evet, tamam tanımayabilirsiniz ama bir şekilde kendini tanıtacaktır. Büyük de bir fırsat kendisine sunuldu. Eminim ki Can Bonomo bir şekilde o fırsatı değerlendirecek. Sayın Bülend Özveren, çok teşekkür ederim.
Ben bir şey ekleyeceğim. Teşekkür ederim. Çok güzel konuştun son cümlelerin. Gençlerin önü açıldı. Bırak gençlere biraz yol verelim.
Doğru. Kesinlikle. Çok teşekkürler Bülend Özveren.
Rica ederim, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Hemen Michael sana dönelim. Evet. Bülend Özveren ne dedi? Eurovision'un kitabını yazdı.
Evet.
Şimdi sizin için Can Bonomo ismi.
Şöyle söyleyeyim, sürpriz oldu.
Sürpriz oldu.
Çok büyük bir sürpriz oldu. Hepimiz için aynı zamanda radyocuyum ve radyolarda şarkısını çok az çaldığımız bir genç arkadaşımız. Bizim radyo dünyasına, medya dünyasında no name olarak adlandırılan, yani pazara yeni giriş yapan sanatçıların kategorisine giren bir genç arkadaşımız. Dolayısıyla bu sene de bir popüler pop sanatçısının gitmesinin beklentisi vardı herkeste. Hande Yener, Murat Boz, Atiye ve pek çok ismin gitmesini birçok insan bekliyordu. Dolayısıyla böyle bir şey beklerken ters vuruş yaptı TRT diyebiliriz. Ve Can Bonomo bu anlamda diyebilirim ki gerçekten büyük bir sürpriz oldu.
Peki baktığımızda bu bir avantaj mı Can Bonomo için yoksa bir dezavantaj mı? Belki daha kariyerli bir isim olsa daha büyük bir sorumluluk alacak.
Bir kere Can için
O şimdi daha rahat sanki, bilmiyorum.
tabii. Tabii Can için büyük bir avantaj çünkü hayatında yapamayacağı promosyonu yapacak, hayatında yapamayacağı PR çalışmasını yapacak ve eğer başarılı olursa da belki de Türk müzik tarihine, Türk dünyasına adını yazdıracak. Dolayısıyla yeni pazara giren bir sanatçı için bu milyonlarca dolar eşdeğerinde bir reklam diyebilirim. Dolayısıyla Can için bir avantaj ama diğer sanatçılar, yani isim bir sanatçı gitseydi kariyerini riske edebilirdi.
Peki şimdi siz kalınca bir kitap yazdınız.
Evet, bayağı kalınca, evet.
Eurovision serüveni Türkiye'nin. Mutlaka geçmiş zamanlarda Eurovision'u kazanan şarkıları bir şekilde analiz etmişsinizdir.
Tabii. Evet.
Belli bir trend izliyor.
Evet.
Şimdi baktığınızda Can Bonomo'nun tarzını da yakından biliyorsunuz.
Evet.
Şansı var mı sizce bu sene? Nedir şu anda yükselen değer Avrupa'da müzik anlamında?
Şunu söyleyeyim. Şu anda yükselen değer şova dayanıklı ve farklı olup o sahneyi doldurabilecek güzel bir şov yapabilme yeteneğine sahip olan sanatçı ve grupların yarattığı başarıdır önemli olan. Dolayısıyla Can'ın geçmişte yaptığı çalışmalar herhangi bir sanatçı içinde olduğu gibi çok da önemli değil. Bundan sonra bu yarışmada yapacağı iş çok önemli. Bu formata uygun, şov yönünü ön planda tutan, alternatif değil ama popüler kültüre, hem Türkiye'nin ve dünyanın popüler kültürüne seslenen bir eser yaparsa başarılı olmaması için hiçbir sebep yok. Ama en önemlisi
Can Bonomo'yu yakından tanıyan biri olarak siz o kumaşı görüyor musunuz? Herhalde TRT gördü ki seçtiler.
tabii ki TRT görmüş olmalı ki, tabii ki TRT belki de popüler kültürden artık sıkılmış olacak ki son zamanlarda, özellikle son 5 yılda rock sanatçıları gönderiyor TRT. Bu da çok enteresan bir saptama. Popçular da bayağı kızdırıyor aslında <laughs> bu yönüyle TRT. Ama belli ki bir şeyler görmüş olacak ya da bir şeyler konuşulmuş, bir şeyler planlanmış olacak ki bu genç arkadaşımıza bu kapılar açıldı.
Peki şöyle bir tahminde bulursanız İlk 3, ilk 5, ilk 10 bir şey diyebilir misiniz?
Şunu söyleyeyim, yeni bir sanatçı için çok zor. Can şu anda Eurovision'a her ne kadar hazır olduğunu iddia etse de gerek yaşı itibariyle gerek yaşadıkları itibariyle Eurovision'un atmosferini, hazırlıklarını ve yapılması gerektiklerini belki de %10'unu falan biliyordur. Çok ciddi bir çalışma içine girmesi lazım. Sahip olduğu Türkiye'nin ve Avrupa müziğine gidecek olan köprüyü lazım. Eleştirileri kulaklarına tıkamayıp demoralize olmadan onları inceleyip güzel bir şekilde söğütmesi lazım.
Ama olumlu eleştiri yapmak da gerekiyor.
Kısacası tabii ki bundan sonra bitmiştir.
Kırıcı olmamak gerekiyor.
Hepimizin belki farklı beklentileri vardır ama bu arkadaşlara da destek olmamız gerekir.
Kesinlikle. Umarız ki başaracak, güzel bir sonuçla dönecek.
İnşallah.
Çok teşekkürler Michael Kuyucu.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından saat başında devam ediyoruz.